Çıkıp da kurumları hedef alıp e, o kurumlar üzerinden gitmemiz yanlış. Yani o kurumları bu hale getirenler ve o kurumların güvenilirliğini zedeleyenlerle bizim derdimizin olması lazım. Kurumlarla değil. Yoksa orada kıymetli bir sürü arkadaşımız var. Yani i̇yi teknisyenler var. Gittikçe tabi sayıları azalıyor ayrı bir hikaye. Yani Merkez Bankası tarafında da, TÜİK'te de özellikle üst yönetimde o işini bilen arkadaşların sayısı gittikçe azalıyor. E, i̇şini daha iyi bilen arkadaşların e, yani işini yani daha diyelim ki işte liyakat konusunda sıkıntı olan arkadaşların sayısı çoğalıyor ayrı ama ben şunu diyeyim çok özet olarak yani TÜİK'in açıkladığı mesela en önemli veriler nedir enflasyon değil mi? En son açıkladığı enflasyon rakamı yüzde on iki civarında bir şey. Eskiden çok merakla beklerdik ayın üçü gelsin de saat onda her ayın üçünde saat onda TÜİK enflasyon açıklayacak diye. Gerçekten ben beş on dakika gecikerek en fazla bakardım. Şimdi hiç bakmıyorum. Bakmıyorum. Ee, niye? Çünkü Türkiye'nin açıkladığı bir enflasyon var. Bir de piyasada gerçekleri yaşayan insanların gördüğü bir enflasyon var. Hangi ürünü ele alırsanız alın. O ürünü alıp satan kişiyle gidin konuşun. Hangi ürün? Diyelim ki şu elimizdeki kalem, şuradaki bardak, şu önümüzdeki defter, bloknot, şu masanın işte malzemesinin metrekare fiyatı. Geçen sene kaç paraydı, bu sene kaç paraydı diye sorun. Ya da çarşı pazarı dolaşan, kendi evi için alışveriş eden, Herhangi bir vatandaşımıza sorun. Geçen sene o alışveriş sepetini markete gittiğinde kaça dolduruyordun, bu sene kaça dolduruyorsun? Ya da pazardaki o filenin torbanı, geçen sene kaça dolduruyorsun, bu sene kaça dolduruyorsun? Yüzde 10-12 fiyat arttı diyen bir kişiyi bulamazsınız şu anda Türkiye'de. Böyle bir şey yok.